Gerçeği bilmeden sana kızarak çok büyük bir hata yaptım. Ne yazık ki seni yanlış anladım. Beni affeder misin? Gerçekten çok büyük bir hata yaptım. Sana büyük bir lanet okudum. Bir an bile düşünmedim. Halbuki kızımız Rupa'yı bu kadar çok seven biri onun hakkında nasıl kötü düşünebilir ki, öyle değil mi? Ama şimdi her şey yoluna girdi. Tanrı nihayet her şeyi düzeltti. Üstelik benim kızım bile seni affettiğine göre ben kim oluyorum ki affetmeyeceğim? Zaten kızım affettikten sonra benim ettiğim bedduanın da bütün etkisi sona erdi. Bitti. Artık size ancak dua ederim. Dilerim sen ve Kuhu daima mutlu olursunuz. İyi olursunuz. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın.
Taramati teyze, ben de seninle ve Malti ile önemli bir şey konuşmak istiyorum. Aslında konuşmak değil, izninizi istiyorum.
Ama ne için izin?
Kızınız Rupa için. Rupa ile tanıştığımızdan beri sanki onunla eski bir bağımız varmış gibi hissediyorum. Evet, onu dünyaya ben getirmemiş olabilirim. Ama yine de onu gördüğüm zaman ben kendimi anne gibi hissediyorum. Sanjeev ve ben bunu hayal ediyoruz. Yani Rupa'yı evlat edinmek istiyoruz. Rupa bizim kızımız olsun. Lütfen teyze, onu hiç merak etme. İkimiz onu çok seveceğiz. Onu çok mutlu edeceğiz. Bu evde hiçbir eksiği olmadan yaşayacak. İnan bana. Lütfen güven.
Ama evdeki herkes bu kadar önemli bir karardan haberdar mı?
Bugün herkese söyleyeceğim.
Teyze. İnan bana Rupa, Sanjeev ve Sindhu'dan daha iyi ebeveynler bulamaz teyze. Rupa'yı o kadar çok sevecekler ki ömür boyu hiçbir şeyin eksikliğini hissetmeyecek ve evdeki herkes Rupa'yı tıpkı Kanak ve Koyal'ı sevdikleri kadar çok sevecekler. Buna eminim ben. Bir konuda bize güveniyorsun değil mi? İnan sana doğruyu söylüyorum. Hiç pişman olmayacaksın.
Teyze. Teyze, Kuhu çok doğru söylüyor. Lütfen.
Rupa, Kızım, Sanjeev ve ben seni gerçekten seviyoruz. Bütün bunları böyle birden duyunca korktuğunu biliyorum. Tuhaf geldi, değil mi? Ama korkmana gerek yok. Ben senin yanındayım. Hepimiz yanındayız. Seni çok seveceğiz Rupa. Biliyor musun, seni ilk gördüğümde senin kızım olacağını hissettim. Ben de senin annen. Rupa, sana söz veriyorum. İnan bana lütfen, ben sana çok iyi bir anne olacağım. Ve seni çok seveceğim.
Biliyorsunuz, bu kararı vermek benim için kolay olmayacak. Ama Rupa için sizden daha iyi bir aile olamayacağını da adım gibi biliyorum. Ben artık yaşlanıyorum. Kim bilir kaç günüm kalmıştır. Hem bu yaşta Malti ile ben ona iyi bakabilir miyiz? Şüpheliyim. Emin olamıyorum. Sizin sevginizi görünce içimde şüphe kalmadı. Rupa burada çok mutlu yaşayacak. Bence de Rupa için Sindhu ve Sanciv'den daha iyi ebeveynler asla olamaz. Evet, Rupam gerçekten çok şanslı. Çok şükür burada parlak bir geleceği olacak. <laughs> Kuhu canım, hele sen varsan benim ne endişem olabilir? Bu dünyada senden daha fazla güvenebileceğim hiç kimsem yok benim. Bu karardan çok memnunum.
Teyze gel. Neden ayakta duruyorsun? İçeri gel.
Ama dev baba buna razı olacak mı?
Bakın, bugüne kadar benim ailem hiç kimseye haksızlık yapılmasına izin vermedi. Ben de hiç kimseye haksızlık yapılmasına kesinlikle tahammül edemem zaten. Oğullarım Rajeev ve Sanjeev de bu özelliğe sahip. Bu kutsal Diwali gününde Raghuvendra gibi bir günahkarı olması gereken yere gönderdik zaten. Bugün sadece ışık festivali değil, aynı zamanda cesaret ve adaletin günü de oldu. Bu bayram gününde yalanların üstesinden gelerek gerçeğin zaferiyle bir canavara haddini bildirdik. Değerli oğlum Rajeev ve gelinim Kuhu benim en büyük gücümdür. Eğer isterlerse bu dünyadaki en güçlülerle bile savaşabileceklerini biliyorum. Bu yüzden bir baba olarak onlara bu karanlık canavarı yenmeleri için cesaret ve güven verdim.
Aha, bugün özel bir şey olacak. Hanımefendinin keyfi yerinde. Tabii canım, her seferinde bu adamcağız mı ilk adımı atacak yani? Bugün çok eğleneceğiz. Sevgili Kuhu ve kocası Rajeev. <laughs> Ne oldu Kuhu? Bugün sen <laughs> çok farklısın. Aa, aa!
Söyle neden yaptın? He?
Neyi?
Senden hiç beklemezdim.
Neyi beklemezdin? Ne yaptım ki ben? Ne oldu? Söyle.
Benden sır sakladın.
Aa!
O kadar büyük bir sır ki benden nasıl saklarsın?
Ne sırrı?
Nasıl cüret ettin buna? Ha? Böyle çirkin bir hareketi bana nasıl yapabildin?
Aa, aa, ne sırrı? Söyle.
He?
Ne saklamışım söyler misin?
Dışarıda beni koruyan adam kılığına girdin sen, ha?
Evet.
Ha?
Aa, onu neden yaptım peki?
Ama bana söylemedin. Söylemedin işte. Neden gerçeği bana söylemedin? He? Neden yaptın bunu Rajeev? Neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.